Değerli arkadaşlar, Anayasa Candır program serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Kıymetli Ayşe hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Burhan Bey çok teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam bu yeni sezonda anayasayı değişik açılardan, değişik bakış açılarıyla e, inceleyelim diye konuştuk. Şimdi e, şöyle bir genel yapıya dönelim hocam. İzin verirseniz anayasamızın bir bölümünde diyor ki, üçüncü bölümünde, sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler. Şimdi burada ikili bir ayrım var. Hem sosyal hem ekonomik, hem haklar hem de ödevler var. Dolayısıyla aslında anayasamızın genel yapısının doğru anlaşılması bakımından bu bölüm e, çok önemli görünüyor. Hocam burada üçüncü bölüm kamu yararıyla başlıyor. Ve o da kıyıyla başlıyor hocam. Kıyılardan yararlanma. Yani e, anayasamızın sosyal ve ekonomik haklar ve ödevlerinin başlangıcının kıyılardan başlayıp içeri doğru geldiğini söyleyebiliriz zannediyorum. Hocam bu yapıyı bize anlatır mısınız? Bu genel iskelet yapısı ve biz kıyılardan başlıyoruz ve devam edelim. Birkaç program istiyorum e, uygunsa.
Evet.
Sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler hocam. Anayasamız bu sistemi nasıl kurmuş ve neden böyle bir sistem kurmuş? Ne dersiniz?
Evet. Evet Burhan Bey, program serimiz ilerledikçe anayasaya yönelik bambaşka bakış açıları geliştiriyoruz. Bunu sizinle birlikte yapmak benim için de çok keyifli ve verimli oluyor. Şimdi hazır da havalar da soğumamışken bir sahillere inelim diyorsunuz. Çok güzel bir düşünce hakikaten. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz. Dünyanın çok önemli akarsularının hem kaynaklarının yer aldığı hem denize ulaştığı yerlerin bulunduğu bir ülkeyiz. Göllerimiz var, hatta Göller Yöresi diye bölgemiz var. Dolayısıyla bizim çok geniş bir e, aynı zamanda kıyı varlığımız var. E, çağlar boyunca baktığımızda insanlık hep su kaynaklarının e, yakınlarına yerleşmiş. Çünkü biz e, susuz yaşayamayan varlıklarız ve e, uygarlıklar hep su kaynaklarının kıyısında gelişmiş. Bütün dünyada bu böyle. Hatta e, bin yıllar önce Orta Asya'da çok büyük bir e, göl olduğu, şimdi çöle dönüşmüş olan e, tespit edilmiş ve orada da çok ciddi bir e, uygarlığın e, geliştiğine dair önemli bulgular var. Buyurun.
Hocam, hayatımda ilk defa sizden öğrendiğim, bunu neden daha önce düşünemediğim dediğim bir istatistik var. Türk insanının kıyılarıyla nüfusu arasında. Ne olur onu söyleyin.
Bizden duysun herkes. Herkes neye sahip olduğunu, nasıl bir cennete sahip olduğunu bir Türk olarak bilsin. Hocam bize bunu anlatın, öyle devam edelim ne olur.
Aa, tabii memnuniyetle. E, şimdi biliyorsunuz her yılbaşı böyle bir milli piyango çekilişi olur. İşte bir kişiye beş yüz milyon vesaire diye her yıl artan miktarlarda bir kişiye çekilişte büyük ikramiye çıkar. Aslında biz o büyük ikramiyeye toplumca sahibiz. Üç tarafımızın denizlerle çevrili olduğunu söyledik. Bakın adaların çevresini hariç tutarak söylüyorum. Akarsu kıyılarının, göllerin kıyılarını hariç tutarak söylüyorum. sekiz bin beş yüz kilometre e, şeridimiz var, kıyımız var. Şimdi seksen beş milyonda nüfusumuz var. Dolayısıyla e, seksen beş milyon metreyi, sekiz bin beş yüz kilometre yani seksen beş milyon metreyi seksen beş milyona böldüğümüzde e, herkese e, pardon seksen sekiz yüz metre kıyı alanı düşüyor. Yani bu çok geniş bir alan. Aslında e, hakikaten harca harca bitmez. Bize piyango vurmuş ama biz belki bunun farkında değiliz. E,
Hocam özür dilerim. Bizim şimdi adam başı yüz metre sahilimiz mi var?
Böyle yani hesap bunu gösteriyor kilometre olarak baktığımızda. Bu da e, yani büyük bir servet. Ama tabii bunu böyle söylüyoruz da bundan yararlanabilmemiz için öncelikle karadan oraya ulaşabilmemiz gerekiyor. Kıyıya ulaşabilmemiz gerekiyor. Oraya bir duvar örülüp kapatılmamış olması gerekiyor. Ee, işte bugün örneğin Gazze'de görüyoruz. Gazze şeridi diyoruz. Oradaki şerit niye şerit olarak adlandırılıyor? Aslında yine orası da cennet gibi bir yer. Bir sahilden bahsediyoruz. Akdeniz'e kıyısı olan bir bölge. Ama maalesef işte oradaki e, büyük bir insanlık dramını hepimiz büyük bir üzüntüyle, acıyla takip ediyoruz. Yani insanlar e, vatanlarında yaşayamıyorlar maalesef. E, ama o kıyısıyla birlikte işte o vatan çok kıymetli. E, buna sahip çıkabilmemiz için öncelikle erişebilirlik gerekiyor. İşte e, bunu da nasıl sağlayacağız? E, toplumlar nasıl yaşam şekillerini belirler? Kurallarla belirler, hukuk kurallarıyla belirler. Peki o hukuk kurallarının D N A'sı, özü, temeli nerededir? Artık bizim izleyicilerimiz çok iyi biliyor. Tabii ki anayasamızda ve ülkemizdeki tüm kanunların ve kanunlara dayanılarak çıkarılan tüm düzenlemelerin, yönetmelik, genelge vesaire hepsinin D N A'sı da aynı. Yani anayasamız bu D N A'yı tüm kanunlarımıza da diğer düzenlemelerimize de veriyor. Böyle baktığımızda sizin değindiğiniz e, kıyılardan yararlanmaya dair e, maddemizde hangi başlık altında yer alıyor? Kamu yararı başlığı altında. Bakın anayasamızda sadece bir yerde kamu yararı bir başlık olarak yer almış. O da Sosyal ve ekonomik haklara dair e, bölümün içerisinde. Sosyal ve ekonomik haklarda biliyor, yine izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Üç grup hakkımız vardı bizim ve özgürlüklerimiz. Temel anayasal özgürlükler ve haklar. İşte kişi hakları, e, işte haberleşme özgürlüğünden tutun da e, kişinin e, işte keyfi bir şekilde alıkonmamasına kadar, e, dernek öz, hakkından, kurma hakkından tutun da hak arama özgürlüğüne kadar. İkinci grup hak ise sosyal ve ekonomik haklar ve ödevler. İşte bu kamu yararı bunun altında yer alıyor. Neden bu böyle? E, çünkü toplumsal hayat içerisinde bizim e, iyi yaşamak için, kaliteli yaşamak için e, sosyal ve ekonomik e, imkanlara ihtiyacımız var. Örneğin kıyılardan diyelim sadece belirli bir zümre yararlanabilse. Diyelim belirli iktisadi gücü olan kişiler sadece kıyılarda tasarruf edebilse, o zaman ne olur? E bir kere anayasanın çok temel bir ilkesi çiğnenmiş olur. Onu da yine izleyicilerimiz çok iyi biliyor. on numara madde dediğimiz maddede düzenlenmiş. Kanun önünde eşitlik. Kamu yararı doğrudan kanun önünde eşitlikle bağlantılı bir kavramdır. Çünkü kamunun üstün yararı olduğu durumda, bakın, kişi hakları arasında yer alan bir temel hak dahi o yarara tabi olur. O hak hangi haktır? Mülkiyet hakkıdır. Bak, mülkiyet hakkı bu bahsettiğim üç grup haktan ilk grup içerisinde düzenlenmiş. Kişi hakları içerisinde düzenlenmiş. Evet, mülkiyet hakkı vardır. Herkes mülkiyet hakkına sahiptir. Ancak mülkiyet hakkı kamu yararı gerekçesiyle kanuna sınırlanabilir. Bakın, kamu yararı orada da geçiyor. Kıyılardan yararlanmada da geçiyor. Yani anayasa bize burada çok önemli bir mesaj veriyor. Diyor ki söz konusu kamu yararı olduğunda her zaman için o kamu yararı tercih edilir. Çünkü bir her birimiz bugün varız, yarın yokuz. Ama bu vatanı biz emanet olarak aldık. Yani miras değil, emanet olarak aldık ve emaneti devredeceğiz. Bıraktığımız e, vatanın bizim devraldığımızdan daha iyi durumda olması gerekiyor. Anayasada bu açıdan e, kamu yararını merkeze yerleştirmiş ve sosyal ve ekonomik haklar başlığı altında e, hepimizin saygı göstermesi gereken ve böyle yaptığımızda da hepimizin aslında çok daha fazlasına sahip olabileceği şekilde hakları düzenlemiş. Siz kıyıyı kapattığınızda evet o yüz metreyi kapattınız diyelim. Yani biz teorik olarak o yüz metreye sahibiz diyoruz ama o yüz metreyi kapattığınızda seksen beş milyonu dışlamış oluyorsunuz. Peki anayasa buna izin veriyor mu? Hayır. İsterseniz birlikte o maddeyi okuyalım. kırk üçüncü maddeyi.
Kamu yararı başlığı altında. Alt başlığımız kıyılardan yararlanma. Kıyılar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Deniz, göl ve akarsu kıyılarıyla deniz ve göllerin kıyılarını çevreleyen sahil şeritlerinden yararlanmada öncelikle kamu yararı gözetilir. Yani anayasanın bize verdiği mesaj şu. Evet, mülkiyet hakkı diye bir hak var. Size belki atadan, dededen bir e, alan tanımlandı. Ancak kıyılar o kadar kıymetli, o kadar tüm topluma ait ve herkesin yararlanabilmesi gereken hem doğanın korunması hem insanın o güzellikten yararlanabilmesi ve ekonomik açıdan da yine faydalanabilmesi için herkese ait olması gereken alanlar ki e, böyle ben mülkiyet hakkına sahibim diyerek orayı kapatamazsınız ve kıyılara erişimi de engelleyemezsiniz. E peki bunu böyle söylüyoruz da ete kemiğe nasıl büründüreceğiz? Orada da şu bağlantı tekrardan devreye giriyor. Altın kuralımız vardı, izleyicilerimiz hatırlayacaktır. on birinci maddemiz, anayasamızın on birinci maddesi ne der? Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. O zaman ne yapacağız? Hukuk düzenimizde anayasanın bu kurgusuna uygun bir kanun çıkaracağız. Çıkarmış mıyız? Tabii meclisimiz böyle bir kanun çıkarmış. Kıyı kanunu. Kıyı kanununda da yaptığı düzenlemeyle o denizle karanın buluştuğu yerden ta yüz metre içeriye kadar özel bir düzenleme yapmış. Yani benim diyelim İç Anadolu'daki bir tarlayla Antalya'nın Konyaaltı sahili bir değil, farklı statüye sahip. Atamızın bir sözü var, hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir diyor. Bence bu tabii bir ayrıca gururlandırıyor ama hakikaten ülkemizin her köşesi cennet gibi ama kıyılar ayrı ve özel bir öneme sahip. Böyle olduğu için, o özel statüde söz konusu olduğu için her önüne gelen kıyıları kendisine göre kapatıp, diyelim işgal edip, daha sonra da bu aslında bir zorbalıktır, ondan yararlanamıyor. İşte buradan da hukuk devleti olmak ne demektir? Aslında bu sorunun yanıtı da ortaya çıkıyor. Çünkü biz eğer kıyı kanununa uymazsak, ona saygı göstermezsek, onun etrafından dolanmaya kalkarsak, onu çiğnersek aslında hukuk devletini ortadan kaldırmış oluyoruz. Anayasal düzene karşı geliyoruz. Bu bağlantıyı her anayasa hükmü için kurabiliriz. Bugüne kadar da bunu defalarca kurduk. Şimdi de bunu kıyılarımız için yapıyoruz. Çünkü kıyılarımız bizim milli zenginliğimizdir. Artık hepimizin yine bilincine yerleşen mavi vatan kavramını da belki bu bağlamda hatırlatabiliriz. Yani kıyılarımız aslında bir yandan içeriden kıyıya doğru ulaştığımız sınırdır. Bir yandan da mavi vatanımızın başladığı yerdir. Biz dünyada her ülkeye nasip olmayan çok geniş bir Kıyıya sahibiz ve bunun en çağdaş, en insancıl, en e, doğaya uygun şekilde kullanımını da e, başarabilecek e, ortak aklı geliştirebiliriz. Anayasada bakın buna özel bir hüküm koymuş. Ülkemizde, anayasamızda her konu düzenlenmiyor. Ama kıyılardan yararlanma konusunun düzenlenmesi o kadar önemli görülmüş ki anayasal bir hüküm olarak yer alıyor. Daha sonra da buna uygun bir kanun yapılıyor. Şimdi diyelim kıyı kanununda anayasamızda belirtilen bu kamu yararına aykırı bir hüküm değişikliği yapıldı. Artık izleyicilerimiz bu durumda ne olacağını da çok iyi biliyor. Eğer kanunda bu şekilde kamu yararını bertaraf eden, kamu yararını ortadan kaldıran e, bir hüküm getirilirse, hadi yaptı diyelim Türkiye Büyük Millet Meclisi, ne olacaktır? Anayasa Mahkemesi bu hükmü iptal edecektir. Çünkü altın kural gereği kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Aslında hep aynı kurguyu anlatıyoruz, farklı farklı örneklerle anlatıyoruz ama aslında anayasanın ne kadar istikrarlı, ne kadar tutarlı e, ve kendi içinde e, bir bütün olduğunu da sanırım böylece gösteriyoruz. Belki izleyicilerimizi de biraz ferahlatmış oluruz. Kıyılara <laughs> erişebileceklerine dair de onlardaki e, belki bu tam bir bilgi değildi ama artık bilgiye dönüşmüş olur, pekiştirmiş oluruz.
Hocam burada bahsettiğimiz kamu yararı o topraklarda yaşayan insanların gönül rızasıyla kabul edebilecekleri bir faydayla ilişkilendirilmeli diye düşünüyorum. Örneğin ben Türkiye Barolar Birliği Çevre Komisyonu'nda çalışırken öğrendiğim bir şey var. Aarhus Sözleşmesi diye bir sözleşme var hocam. Bu sözleşmeye göre bir yerde bütün Avrupa ülkelerinin imzaladığı bir şey ve ne yazık ki Türkiye bu Aarhus Sözleşmesi'ni hala imzalamadı. Bir yerde yatırım yapacaksınız. Enerjiyle ilgili olabilir, turizmle ilgili olabilir. Sonuçta bu yatırım toprağı, havayı, suyu bir şekilde etkileyecek. Adı üzerinde endüstriyel bir yatırım yapacaksınız. Bu yatırım kim tarafından yapılacaksa o yatırımın yapılacağı toprağı, havayı, denizi paylaşan insanları ikna etmek zorunda. Aarhus Sözleşmesi'nin temeli bu. Onlar evet demedikçe paranızın gücüyle, siyasi ilişkilerinizin gücüyle oraya o yatırımı yapamazsınız. Ben şimdi düşünüyorum. Diyelim ki ben bir iş insanıyım. Benim birincil önceliğim para.
Var olan bir şekilde bir kıyıda çok güzel bir turizm yatırımı yapmak istiyorum. Çok büyük gücüm var. Maddi manevi anlamda gücüm var. Ve o bölgeye e, yerleşebilmek için siyasi aktörlerle, bürokratlarla bir şekilde işte yatırım konusunda birlikte çalışmak zorunda olduğum insanlarla bir iletişim geliştiriyorum. Bir cennet kıyı kenar parçasına bir otel yerleştiriyorum. Ve tabii bana insanlar dava açıyor ama böyle bir davanın bitmesi beş ila sekiz yıl arasında süreceği için ben o arada o yatırımı zaten tamamlamış olacağım. Ve diyorum ki bak, kamuya açık. Tırnak içinde parasını veren tabii. Gelen herkes burada yaşayacak. Ben kimsenin bir şeysine engel olmadım. Bu bir kamu, kamunun yararlanacağı bir yatırım diyorum. Şimdi burada anayasada bahsedilen kamu yararı dediğimiz şey böyle bir kamu yararı değil. Çocuklarımızın, yaşayan insanların, çocuklarımızın ve onların çocuklarının da gönül rızasını alarak orada onunla birlikte var olacakları bir menfaatten bahsediyor olmamız lazım. Gerçek anlamda kamu yararından kastımız hem şu anda var olan nesillerin o kıyılardan faydalanmasını önlemek, önlememek, hem onların nesiller boyu doğacak evlatlarının da o kıyılardan yararlanmasını önlememek. Dolayısıyla hem zaman bakımından hem nesiller bakımından bir kamu yararından bahsediyoruz. Anayasamızın kamu yararı üzerine bu kadar güçlü bir şekilde vurgu yapması, hocam, çevre hukuku bakımından bence çok çok anlamlı, faydalı, önemli. Üzerinde müthiş bir güçle halkın da sahip olduğu o yüz metre kıyısını korumak için adam başı ben anayasanın uygulanmasını istiyorum kardeşim şeklinde oy verdiği siyasetçilere doğrudan hesap sorabileceği bir güç bağışlıyor anayasa. Çok e, önemli ve değerli buluyorum. Ne dersiniz?
Kesinlikle bütün söylediklerinize katılıyorum. E, bu gibi yatırımların e, bazen çevreye geri dönülemez zararlar verdiği ma- malumunuz. Hem canlı hayata zarar veriyor hem de canlı hayatı besleyen ortamlara zarar veriyor. Deniz kirliliği, e, bitki örtüsünün zarar görmesi gibi. E, her- doğa birçok şeyi düzeltebiliyor. Ancak bazen düzeltemediğini görüyoruz ve onun da olumsuz sonuçlarından biz etkileniyoruz. Bu bazen yangınlar olarak karşımıza çıkıyor. Bazen e, türlerin neslinin tükenmesi olarak karşımıza çıkıyor. E, bütün yediğimiz gıdaların giderek zehirlenmesi olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla aslında bunu yapa- yaptığımızda belki sonraki nesillere bile kalmadan kendi ayağımıza sıkıyoruz. Bunu düşünmeliyiz.
Hocam küresel iklim krizi konuşuyoruz. Birleşmiş Milletler'in yayın, yeni yayınladığı bir rapora göre e, dünya üzerindeki biyolojik çeşitliliğin E, telafisi mümkün olmayacak şekilde ortadan kalkmak üzere olduğu şeklinde bir bulgu var. Dolayısıyla e, bu ülkemiz, bizim bu cennet yurdumuz hocam, aşağı yukarı neredeyse on iki bin yıldan daha eski zamanlardan beri insanların karnını doyurmuş, bereket dolu, hayat dolu, yaşam fışkıran topraklar. Dolayısıyla bizim sadece gelecek nesillere değil, on iki bin yıldır bu coğrafyayı koruyan, kollayan, ondan ekmek yiyen, su içen, ormanından av, denizlerinden balık avlayan insanlara da bizim borcumuz var. En azından bir on iki bin yıl daha evlatlarımız yararlanmalı bu kıyılardan, topraklardan sağlıklı bir şekilde. Ben kamu yararı deyince binlerce yıl öteden gelip binlerce yıl sonraya giden bir e, yarar olarak algılıyorum. E, anayasamızın hocam bu kırkıncı kırk üçüncü maddesinin sonunu ben bir daha okumak istiyorum izin verirseniz. Bakın kurgu o kadar güzel ki kıyılarla sahil şeritlerinin kullanış amaçlarına göre derinliği ve kişilerin bu yerlerden yararlanma imkan ve şartları kanunla düzenlenir. Neden? Çünkü Anayasa Mahkemesi'ne tabi olmak zorundasın. Kamu yararı diye ortaya bir şey atıyorsan bunu kanunla düzenleyeceksin ve Anayasa Mahkemesi bu kamu yararını bu anayasaya göre denetleyecek, gözden geçirecek.
Evet.
Çok güçlü bir yapı.
Evet.
Hocam ben anayasamızın bu e, güçlü yapısını çok önemli görüyorum.
Örneğin bu konuda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz. Çünkü açık hüküm var. E, kanunla düzenleneceği öngörülen konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılamaz. Yani anayasanın kendi içinde böyle kilitler de var.
Anayasa yargısının ne kadar önemli olduğunu aslında doğrudan e, bir toplumun, bir ulusun, ulus devletin, e, halkının, insanların hayatta kalma imkanlarından biri olduğunu e, bir kere daha e, vurgulamış olalım. İyi ki Anayasa Mahkememiz var. İyi ki anayasa yargımız var. Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.